Okul müziği.
Ciddiye alamıyorum.
Selamünaleyküm.
Kedimi çekin. Mahpeyker karşılıyor sizi.
İyi günler Mahpeyker Hanım. Nasılsınız?
Gitti gitti kedi gitti. Kerime getir onu.
Tamam, peki. Mahpeyker Hanım gelin lütfen.
Bu kadar da tertemiz her şey olabilir. Dur, normal girin.
Merhaba Abdullah Bey, burası ne oluyor?
Burasına ayakkabılık giriş deniyor. Biz içeriye ayakkabıyla girmiyoruz. O yüzden buradan ayakkabınızı çıkarıp böyle taşıyarak buraya koymanız gerekiyor. Burada işte kullanmadığımız baston vesaire dededen kalma eşyalar var.
Gazlambanız mı var?
Yani muhtemel dedemiz kullanıyor muydu bilmiyorum ama epey eskiden kullanılan bir eşya olarak var oluyor olsa gerek. Evin işte antikliğini çok bozmamak adına çok müdahale etmedik. Fransa döneminden kalma, sallamayayım şu an. <laughs> Bu dolaptan evinde olan var mı hiç sanmıyorum. Bu tip bir dolabımız var. Biz bunu böyle platform olarak kullanıyoruz. Bu benim evimizin içerisindeki en pahalı 2-3 eşyadan biri olabilir. Çoklu böyle sayfa gerektirdiği zaman çalışmam gereken şeyler. Burada böyle birkaç sayfayı bölüp çalışabiliyorum ekran sayesinde. Burası benim çalışma alanım. Burada mükemmel bir...
Lambanız ölmek üzere, can çekişiyor.
Evet, çok güzel bir lambamız var. O da antik denebilir. Ondan sonra
Burada ne var böyle?
burada Kerime Hanım çalışmayı genelde tercih ediyor. Aynı zamanda ben bir soru soracağım zaman kendisine hemen yanına geçebiliyorum. O yüzden burası bizim etüt alanımız gibi bir şey. Aynı zamanda misafirlerimiz geldiğinde buralarda böyle bunlardan bir sürü var. Böyle <laughs> geniş geniş oturtuyoruz.
Nereden buldunuz bunları, toptancıdan mı?
Bunlar bizim eskiden spor salonumuzun böyle oturma takımıydı. Baktık ki çok üst kalite bir eşya. Biz de dedik ki bütün evimizi bundan donatalım. Burada perdelerimiz çok uyumlu bütün evde. Hepsi ne perdecisinden? <laughs> Muhtemelen <laughs> pazardan bulmuşuzdur. Yani 1960'tan 70'ten kalma perdeler.
Hepsi evden, evde bulduk.
Evet, dedemizin perdeleri. Burasıyla çok uyumlu. Özellikle bu iki renk herhalde son yüzyılın gelmiş geçmiş en büyük modası.
Kediler robotu çalıştırdı.
<laughs> Bir saniye. <laughs> Çekim aksaydı.
Başlattım herhalde.
Evet, böyle çekim aksaklıkları olabiliyor. Kediler yapabilir. Burada bir sallanan sandalyemiz var. Eve sonradan getirdiğimiz. Gördüğünüz gibi bizim mobilyacımız. Yırtık pantolonlardan sonra yırtık minderler modaymış. O yüzden biz bu zanaatkarlarımıza teslim ettik. Minderlerin hepsinde belli el işlemeleri, ince detaylı çalışmalar görülebilir. İşte ben genelde e-kitap okuyorum. O yüzden pek bir kitaplığımız yok.
Özellikle boşalttık hatta.
Evet, kedi malzemeleri falan var. Burada ben buna bayılıyorum. Adı ne bunun?
Sedir.
Koltuklu, sedirli raf. Burada çektiğim birkaç videom vardı. Bu videolarda bana şey diye sormuşlardı. Abi 1980'lerin çekildiği evden mi çekiyorsun diye. Aslında ona da cevap vermiş olayım. 1960'lardan, 80 değil, 80 bize göre çok yeni sayılır. Bundan hala evinde olan var mı bilmiyorum bile. Ama çok sanmıyorum. Evet, radyomuz dedemizden kalma yine. Çok müdahale etmek istemedik. Görüldüğü gibi biraz böyle süs eşyası olarak görev yapıyor. Bilmiyorum ne kadar süs sayılır. Burada bizim yemek masamız var. Bunu ortaya alabiliyoruz. Her yere alabiliyoruz çünkü alması çok kolay. Nereye alırsak orası yemek yediğimiz alan olmuş oluyor. Sandalye falan yok. Bir de orta bölüme bakalım.
Şurada bir iglo görüyorum.
<laughs> Burada bir kedi malikanesi var. İglo. Pek de kullanmıyor kediler ama Kerime Hanım zamanında çok büyük hevesle yapmış. Kediler için de keyif çatsın diye ama gördüğünüz gibi kullandıkları yerler böyle. Böyle işte. Halılar falan. Bu Mahpeyker Sultan. Kendisi evin belli yerlerinde oturmayı çok sever. Bir Norveç kedisidir ama sokaktan bulduk. Öyle gidip de satın almadık pet shop'tan falan. Kedileri çok çekmez misiniz Kerime Hanım?
Özel ilgi alanı oluyor.
Burası bizim hayatımda yarı kalmış diğer işler gibi yarıda kalan stüdyomuzun bir kısmı. Burada biz çok harikulade böyle yeşil ekranla çekimler yaparız diye düşünüp olabildiğince yeşile boyadık. Ondan sonra anladık ki asıl mesele yeşil ekran değil, ışıklandırmaymış. O kadar ışıklandırmayı da sağlayamadığımız için. Burası da böyle onun ne deniyor buna? Ses.
Yalıtım malzemesi.
Aynen öyle. Ses yalıtım malzemesiyle kapladık. Bu da kapkara, yemyeşil. Yani evinde böyle bir odası hiç kimsenin olmayabilir. Bu da evimizin, herhalde evliliğimizin 3. yılının sonunda aldığımız en modern ikinci eşyası. Bu tip aletleri almanızı öneriyorum çünkü enerjiden tasarruf önemli bir şey. A+++ bir şey kullanırsanız en azından daha çevreci olur. Bir de burada Tospik var. Tospik de vakitten tasarruf için aldığımız evimizdeki en lüks eşyalardan biri olabilir. Şimdi sizlere muhteşem mutfağımızı gösterelim.
Burası 1.70'in üstü mutfakta çalışmasını yapılmış. Kafaya vuruyorsunuz dikkatsiz girince. Ondan sonra burada muhteşem ev aletleri. Portakal sıkacı ama yeterince çok sıkacak portakal olmuyor. Tost makinesi olmazsa olmaz. Bunun adı blender mıydı? Blender, kettle, işte bilmem kaçlardan kalma bazı eşyalar, işte baklagiller falan. Ondan sonracıma arıtmamız havada duruyor. Bu da çok bence kendi uçan su, kendi özellikleriyle.
Uçan su.
Bu bizim eski dolabımız. Biz bunu şu an ambar olarak kullanıyoruz. Hiçbir şey atmıyoruz. Çok pratik. İşte böyle ince uzun bir koridorumuz var. Bu ince uzun koridorumuzda zamanında güzel bir barfix çakma girişimimiz olduğu için bunun gibi böyle izler var. Bunlar da büyük hatıralar taşıyor. En son barfix buraya geldi. Bu da Kerime Hanım'ın barfix'i. Banyomuz yine tektir. Kendisi içerisinde eşsiz bir sürpriz barındırır. 5 yıldızlı konfor. Bunun içerisinde bir klozeti var.
Vay canına.
Kayınbiraderimizden kalma makina. Eşyalar toplama arkadaşlar. Hiç öyle çok da uğraşmadım. Burada bir kedi suite oda var. Orayı da sizin için hemen kedilerin oyuncağı. Burada efendime söyleyeyim rahat rahat kum alanlarını kullanıyorlar. Kedi maması, suyu, daha neyi var bilmiyorum. Hatta eskiden o şelaleleri de vardı. Sanırım o bozuk şu sıralar. Misafirlerimizi ağırlamak için. Hiç misafir burada oturmuyor ama. Burada bir yer oturma şeysi, minderi. Küçük bir çalışma masası gibi bir şey. Burada gömme dolap var. Hala kaçınızın evinde bunlardan yapılıyor, kullanılıyor bilmiyorum. Yeni evli çiftlerde hiç görmediğim şeylerin hemen hepsi.
Sigara içmek yasak herhalde.
<laughs> Bu da ev eskiden biraz ailemiz tarafından, bazı bireyler tarafından çok amaçlı kullanılmış Airbnb olarak. O yüzden oradan kalma izler var.
Couchsurfing herhalde diyeceksiniz.
Çok işlevsel bir balkonumuz var. Ben burada yeşil soğan yetiştiriyorum. Daha dün akşam hepsini yolduğum için görünmüyorlar. Balkonda yeşil soğan keyfi. Ondan sonra burada birazını fayans döşedik yettiği kadar. Aslında yere çakıl da değil, oynuyorlar. Buradan kediler <laughs> kuş izlemeyi çok seviyor. O yüzden balkonun anlamı evimiz için farklı. Oturmalık kullanmıyoruz. Böyle dünya haritası kültürlenmek için uyumadan önce. Ondan sonra burada da böyle sevilen bir portre. Tam şu karede şöyle konuşayım, şöyle. Bu parodi ve ev çekimleri bir yana, ben çok ev çekim bilmiyorum. Evin bölgelerine ne diyeceğimi bile tam bilemeden anlatmaya çalıştım. Özetle evlilik sürecinde biz 4. yılında evli bir çift olarak bu evde yaşıyoruz ve 4 yılda eklediğimiz eşya sayısı bir ekran, bir buzdolabı, bir de yerde gezinen o süpürgedir.
Biz daha öncesinde böyle daha az masraflarla işte evlilik nasıl olur, nasıl evlendik videoları çekince pek böyle inanmayanlar olmuştu. Ya siz aileden almışsınızdır diye. Hepiniz dedenizin, amcanızın evinden 60'lardan kalma eşyaları toplasanız şöyle bir ev yaparsınız diye düşünüyorum. Yani çok bir masrafa gerek olmadığını, genel anlamda da bizim pek bir masraf etmediğimizi de buradan anlamışsınızdır. Şu an çoğumuzun evinde kullanmadığı çok eşya vardır ve onların hepsini toplasak muhtemel bir ev daha rahat döşeriz diye düşünüyorum. Evliliğin ilk yıllarında özellikle çok da masraf etmeye gerek yok. Zaten biz biraz daha eşimle hani böyle gezici gibi hissediyoruz. Bu süreçten sonra da yine taşınırız falan diye. Az yük, az dert, geniş boş ev, boş ve rahat zihin diye düşünüyorum. Bu video bu kadar. Yine yorumlarınızı okuyor, cevaplıyor olacağız. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.